Herkese mutlu günler, hoş geldiniz. Babamla birlikte yayındayız. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi sabahlar.
İyi sabahlar dilerim. Herkesin güzel bir hafta sonu geçirmesini temenni ederim şimdiden. Nasıl olacak hafta sonu sence?
Valla güzel olacak bence. Yarın çok güzel olacak. Pazar günü de güzel olacak diye umuyorum.
Evet. Osimhen kendisi adına bir rekor kırabilir baba. En son Serie A'da Napoli ile şampiyon olmuştu biliyorsunuz. 39 resmi maçta 31 kez gol atmıştı. Aynı gol sayısına şimdiden ulaştı 36 resmi maçta. Kalan 5 maçta da bir gol daha atarsa kendi rekorunu kırmış oluyor. Osimhen rekorları da kırıyor. Takımı şampiyonluğa da taşıyor. Dışarıda Galatasaray sevgisini arttırıyor. Kendi sevgisini arttırıyor. Ve takıma savunma açısından da yardımcı oluyor. Müthiş bir sezon yaşıyor Galatasaray formasıyla Osimhen, ne dersin?
Bence de öyle. Osimhen bir golden fazlasını atacaktır. 5 maç var. Birer tane gol atsa 5 gol eder. <laughs> Onu da atar diye düşünüyorum.
Doğru. Dolayısıyla toplamda 40 golün üzerine çıkacağını düşünüyorum ben Osimhen'in resmi maçlarda. Kupada dahil.
Ya ben en azından söz ettim zaten.
En azından değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Bu hafta baba Barış Alper'in cezası bitti. Şalay'ın yedek kalacağından bahsediyor. Biraz haksızlık olmaz mı Şalay'ın yedek kalması?
Bence de öyle. Şalay'ın bu maçta oynaması lazım ama şöyle bir düşünce de olabilir. İki maçtır oynamıyor Barış Alper. Maç eksiği olmasın diye de ona göre veriyor olabilir.
Evet.
Tabii maçın içerisinde tekrar değişiklikler olabilir. Sallai son iki maçta bence çok iyi oynamıştı. Çok beğendim ben.
Barış Alper Yılmaz Premier Lig'e gidebilir. Talipleri var. İsteği de Premier Lig'e gitmek. Barış'ın ayrılma olasılığı var ama Galatasaray ne pahasına olursa olsun ki Barış'tan Galatasaray baba 30 milyon euro, en az 30 milyon euro bekliyor onun transferinden. Ne diyorsun? Bu rakamı bulabilir mi Barış? Yani gelecek teklifler bunlara ulaşır mı?
Valla bulması gerekir. Yani yabancı futbolcular 30 milyon lirayı falan beğenmiyorlar. 30 milyon euroyu falan beğenmiyorlar. Barış'ın da bu performansla hayda hadiye o parayı yapması lazım yani. Galatasaray'a o parayı kazandırır diye düşünüyorum ben. 30'dan aşağı olmaz.
Davinson Sanchez ve Torreira ne pahasına olursa olsun kalmalı. İkisine de teklifler var. Torreira ile sözleşme uzatıldı. Davinson Sanchez'in de opsiyonu kullanacak. İkisinin de sözleşme süresi 2028 olarak belirlenecek. Zaten Torreira ile ilgili açıklama yapıldı. Davinson'da da aynı şeyi bekliyorum. Çünkü bu iki oyuncu Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olması için temel oyuncular.
Bence de öyle. Bence de öyle. Çok önemli. Çok önemli. Bel kemiği.
Saadettin Kaymakçı diyor ki Osimhen ve Sanchez sarı karta çok dikkat etmeli. Kesinlikle kazanmamız gereken maç Trabzonspor maçı öncesi moralimiz iyi olmalı diyor. Her iki isim de sarı kart cezası sınırında baba.
Evet, yani Trabzon maçı öncesi bu futbolcuların kart görmemesi gerekiyor. Çünkü Trabzon maçında bunlara çok ihtiyacı olacak Galatasaray'ın.
%100. Trabzon'da kazanmak isteyecektir. Hem 14 Mayıs'taki kupa finali öncesinde moral bulmak isteyecektir. Yani arka arkaya Trabzonspor'la 2-3 gün arayla iki tane final maçı oynayacak Galatasaray. Bu hafta Galatasaray'ın rakibi yarın Sivasspor. Sivasspor kümede kalmaya mecbur. Türkiye Futbol Federasyonu'nda Hacı Osmanoğlu ile birlikte her işi yapan ve Fenerbahçe lehine kararlar alan kişi de ikinci başkan konumundaki Mecnun Otyakmaz, Sivasspor'un eski başkanı. Ne diyorsun? Hakemle, şununla bununla yine Sivasspor'u destekleyen bir görüntü ortaya çıkabilir mi sence yarınki maçta?
Çıksa da Galatasaray için fark etmez. Çünkü Galatasaray artık hakemleri de yenmeye alıştı. Hakemleri yenmezseniz zaten şampiyon olamazsınız bu ligde.
Hı hı. Saadettin Kaymakçı diyor ki abi Yunus imza için, yani yeni sözleşme için neyi bekliyor diyor. Yunus'un menajerleri Yunus'u bekletiyor. Yunus'a diyorlar ki biz sana çok iyi teklifler getireceğiz. Dolayısıyla sözleşmeni yenileyip de 11 milyon euroluk çıkış maddesini ortadan kaldırma. Çok daha avantajlı transfer yapabilirsin diye Yunus'un aklını çeliyorlar. Yunus da o yüzden sezon sonuna kadar bekleme kararı almış. Ama ben Yunus'un yerine olsam şunu yaparım. Yunus sevdiğim bir insan. En son Konya maçından sonra da görüştük. Ben Yunus'un yerine olsam şunu yaparım. Galatasaray benim buralara gelmemi sağlayan ve benim sevdiğim, aşık olduğum kulüp. Dolayısıyla yönetim ne istiyorsa ben onu imzalarım, ben transferimi yine yaparım. Galatasaray'a 5 değil 10 kazandırarak örnek veriyorum. Giderim. O yüzden bu konuda inisiyatifi ben kullanacağım demesini beklerim ben menajerlerinden. Menajerlerine böyle söylemesini beklerim Yunus'tan.
Bence evet, bence de öyle olması gerekiyor.
Çünkü
Yani böyle yaparsa kendisi için de daha iyi olur.
William Davila ve onun Türkiye'deki işbirliği yaptığı kişi Yunus'un transferinden çok para kazanmak için onun Galatasaray'la yeni sözleşme imzalamasını engelleyebilirler. Kendileri açısından komisyon peşinde oldukları için bunu yapabilirler. Ama Yunus'un bu noktada inisiyatif kullanması gerekiyor. Benim fikrim bu.
Tabii o doğru olan da o zaten. Yunus'un da bunlar düşünerek sözleşme imzalaması gerekiyor. Sözleşme imzaladığı zaman Galatasaray'da kalacak diye bir şey yok. İsterse Galatasaray onu gönderir.
Erkan Yur diyor ki Galatasaray'ın en önemli maçı. Galiba Sivasspor maçını kastediyor Erkan.
Ben de öyle söylüyorum zaten. Maçın kolay zoru olmaz bundan sonra. 5 maç var.
Evet.
5'ini de final havasında çıkacak <clears throat> ve söke söke istediğini alacak.
İsmail ne diyor peki? İsmail Bektaş diyor ki selamlar, sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Eksik olma İsmail, çok teşekkür ederim. İyi günler. Erkan Yur hayırlı cumalar, baba ellerinden öperim, saygılar demiş. Hayırlı cumalar Erkan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi Galatasaray son 5 iç saha maçında gol yemiyor. Ne diye eleştiriyorlardı Galatasaray'ı sezon başından beri? Galatasaray sürekli gol yiyor. Geçen sezonlara oranla daha fazla gol yiyor. Savunma arazı var. Kaleci performansı sorunu var vesaire vesaire. Elbette ki bunlar belli dönemlerde olmuş olabilir ama Galatasaray kendi standardında oynadığı zaman takım savunmasını da iyi yaptığını, hücumda da rakibe soluk aldırmayacağını göstermiş oldu. Yani Galatasaray kendi standardını sadece hücum organizasyonlarında değil, savunma organizasyonlarında da gösteriyor. Son 5 iç saha maçında gol yemiyor. Bu sanırım 40 küsür yıldan sonra ilk kez olan bir şey ve ben yarın da gol yemeden Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Ayrıca gol yese de hiçbir şey fark etmez. Çünkü Galatasaray bu oyun anlayışıyla gol yiyebilir. Yani küme düşmesi kesinleşen Hatay'dan da yer, Adana Demirspor'dan da yer. Ama Galatasaray çok daha fazlasını atar. Önemli olan da kazanmak zaten. Dolayısıyla savunma standardının gelişmesi sadece bireysel oyuncu performansı ile ilgili değil. Galatasaray'ın kendi oyun standardına kavuşması ile ilgili bence. Ne dersin?
Bence de öyle. Son maçta zaten Galatasaray her ikisini de yapıyor. Hem gol atıyor hem de <clears throat> gole kapısını kapatıyor. Hatta pozisyon bile vermiyor rakibine. Bu bakımdan <clears throat> sezon sonuna kadar bunu artırarak geliştirmeli.
Evet.
Zaten orta saha ne kadar güçlü olursa bu dediğimiz savunma da rahat ediyor, hücum da rahat ediyor.
Hı hı.
Topu da daha çok ayağında tutuyor. O bakımdan böyle kontrata falan yemiyor. Yarınki maçta da böyle olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Baba bir kaleci var. Brezilya'da oynuyor. Brezilyalı 24 yaşında. Her iki ayağında kullanabilme özelliğine sahip. İsmi Gabriel Brazão. Brazão Santos takımında oynuyor ve Galatasaray bu kalecinin gelişimini, bu sezonki maçlarını takip ediyor yakından. Enteresan bir şey, 24 yaşında ama potansiyeli büyük olduğu için çok erken yaşlarda Avrupa'ya açıldı. Real Oviedo'da mütevazı bir kulüp İspanya'da bir süre oynadı. Sonra Inter'in altyapısına, ikinci takımına gitti İtalya'ya. Parma'da oynadı. Cruzeiro'dan çıktıktan sonra, Cruzeiro altyapısından çıktıktan sonra Parma'ya gitti vesaire. Inter gibi büyük bir takımın ikinci takımında oynadı. Yani 24 yaşında olmasına rağmen Güney Amerika'dan daha önce çıkan ve Avrupa tecrübesi kazanmış bir kaleci ama gerçek potansiyelini bu sezon Santos'ta buldu. 24 yaşında ve uzun boylu, 1.92 boyunda galiba. İki ayağını da kullanabiliyor. Yetenekli bir kaleci. Avrupa'yı da görmüş olması bir avantaj olarak kabul ediliyor. Galatasaray'ın Muslera sonrası düşündüğü isimlerden bir tanesi. Genç bir kaleci. Bir kez daha hatırlatıyorum. Gabriel Brazão Santos'ta oynuyor. Santos'ta büyük bir kulüp Brezilya'da. Ne diyorsun? Bu konuda var mı bir yorumun?
Valla şimdi Muslera geldiğinde de genç bir kaleciydi. <clears throat> Genç olması ve yetenekli olması onun Galatasaray'da uzun yıllar görev yapmasına sebep oldu. O da oynadı, iyi de oynadı. Hatalar yaptığı zamanlar da oldu ama <clears throat> hatasından çok katkılar daha büyük oldu. Ve 12-13 yıl belki o bilemiyorum bir hizmet yaptı. Bu kaleci de böyle bir şey yapabilir. Galatasaray'ın istediği standartlarda bir kaleci ise Muslera'nın yaptığını o da yapar. Hizmet eder diye düşünüyorum.
Edrive TV, Lemina ve Torreira uyumu çok iyi oldu. Sezon başında bu ikili olmuş olsaydı saçma puan kayıpları olmaz. Yanlış ve gereksiz transfer huyumuzdan vazgeçmemiz gerekir. Cuesta, Jakobs gibi diyor. Ne diyorsun baba?
Evet. Jakobs kötü bir oyuncu değil ama sürekli sakatlığı olduğu için hizmet veremedi. Eğer yoksa onun sürekli müzmin yani kronikleşmiş bir sakatlığı yoksa Jakobs'un kalmasını isterim. Ama Cuesta şu anda istenileni verebilmiş değil.
Evet. Lemina, Torreira ikilisi gerçekten iyi oldu. Torreira'nın da ön planda olmasını, yani ön bölgede daha çok iş yapmasını, gol atmasını sağlayan futbolcu Lemina oldu. Çünkü onun üzerindeki
Tabii. Her maçta gol atıyor.
Doğru.
Torreira her maçta gol atıyor. Yakından atıyor, uzaktan atıyor, atıyor.
Erkan Yur, Sivas çok sert oynayacak, sakatlık ve kartlara çok dikkat etmek gerekir. Zaten TFF ve MHK malum, o yüzden zor dedim. Özellikle sakatlık faullere dikkat edilmeli diyor Erkan Yur. Doğru bir tespit bence.
Bence de öyle. Dikkat etmek zorunda. Tabii ilk yarıda <clears throat> Galatasaray istediği skoru alırsa sarı kart sınırında olan oyuncularını alır. Sarı kart görmemeleri için oyundan alabilir diye düşünüyorum.
Mustafa Yaşar, selamlar, iyi yayınlar, hayırlı cumalar. Yarın günlerden Galatasaray demiş. Hayırlı cumalar Mustafa, teşekkür ederiz. Ben Galatasaray'ın farklı kazanacağına inanıyorum Sivasspor maçında.
Evet. Ben de yani bunu şöyle düşünüyorum. Daha önce de söyledim. Erken bir gol bulursa farka gider.
İsmail Bektaş, Lemina Torreira Xhaka da acayip olur 4-3-3 sisteminde diyor. Xhaka ile ilgili her gün yeni bir haber çıkıyor baba. Leverkusen'deki Arnavut asıllı İsviçreli futbolcu. İşte İtalyan menajer Gardi'ye de bu transferde yetki verdi Galatasaray ve Gardi bu işi bitirdi şeklinde haberler var. Xhaka iyi bir oyuncu, orta sahaya sertlik verir. Tabii Xhaka'yı aldığınızda bu üçlü Lemina, Xhaka daha böyle merkez orta saha oyuncusu görünümünde defansifte oynayabiliyorlar. Onların önünde ya çift forvetli sistemle oynayacaksın. İki tane forvet, işte Osimhen, Alvaro Morata, Osimhen, Icardi, Icardi, Alvaro Morata ya da işte dün söylemiştik, önceki yayınlarımızda söylemiştik, Boniface, Nijeryalı, o da <clears throat> Leverkusen'de oynuyor.
Eğer Osimhen olmasa Boniface'in transferini gerçekleştirmeyi planlıyor Galatasaray. Bu bir düşünce ya da kanaat değil, bu bir tahmin de değil, bilgi. Yani Galatasaray'ın opsiyonlarından bir tanesi Boniface. Yani buna benzer çift forvetli sistemde de oynama ihtimali var. Böyle 3 tane güçlü orta saha hem defans yapabilecek hem top dağıtabilecek orta sahaların önünde çift forvetli oynar Galatasaray rahatlıkla, değil mi? Ne dersin baba?
Tabii tabii rahatlıkla oynar. Bence de iyi, bence iyi de olur.
İsmail Bektaş aleykümselam. Şampiyonlar Ligi için diyor, pardon. Abi iyi yayınlar. Galatasaray oynatmadığı oyunculardan nasıl çıkacak? Çok, çok can sıkıcı durum. Her sene aynı şeyleri yaşıyoruz diyor Kenan Yıldız. Şimdi önemli olan iki tane kupa hedefi. Bunu gerçekleştirdikten sonra Galatasaray çözümler bulacaktır. İşte Derrick Köhn dönüyorsa onun satışı şeklinde. Zaniolo ile ilgili bir değerlendirme, Barış'ın yerine, Barış'ın durumuna göre vesaire. Bunlar bugünün birincil sorunları değil bence. Bülent Metin başkanımız Fenerbahçeli yazarlarla akşam yemeği yemiş. Ne var ne yok anlatmış, transfer listesinde olanlar onlarla, Fenerbahçe başkanı bile görüşmüyor onlarla demiş Bülent Metin. Böyle bir organizasyondan haberim yok Bülent Metin. İnanın sizden duydum.
Evet.
İyi başarıların devamını dilerim. Var olsun şanlı cimbom diyor. Her zamanki gibi Arif Bey, Arif Yelbuz. Teşekkür ederiz. Azerbaycan'dan Ayaz diyor ki babaya selam, bakalım yarınki maçta hakem performansı nasıl olacak? Kesin yine Galatasaray'a sarı kartlar ve kırmızı ve penaltı jokerini verme jokerini kullanır diyor. Galatasaray'ın penaltılarını vermez, Galatasaray'da kartlar gösterir diyor Ayaz.
Evet, yarınki maçta şey yok. Yasin Kol yok. Belki o kadar çok kart çıkmaz yani.
Pazar günü var.
<laughs> Yarın Yasin Kol pazar günkü maçta var.
Pazar. Bakalım ne ortaya koyacak Yasin Kol.
Evet, evet, evet. Evet, onu merak ediyorum ben.
Mustafa Yaşar benim gibi Galatasaray, benim bildiğim düzelterek söylüyorum. Galatasaray bu sezonu rüzgarı aldıysa ve Mayıs'a girdiysek bu demektir ki Mayıslar bizimdir diyor. Dediğin doğru. Ben de aynısını düşünüyorum. Edrive TV Sivas'ın motivasyonu ligde kalmaktı da neden Fener'i yenmediler? Komik komik algı yapıyorlar. O zaman Beşiktaş'ın hedefi de üçüncülük kesin asılmalı diyor. Öyle olmalı zaten. Bir de Beşiktaş yani doğal rakibiyle oynuyor. Yani Beşiktaş Galatasaray'dan ya da Fener'den birine ondan sonra iyilik yapmak için oynamamalı. İkisinin de rakibi çünkü. Dolayısıyla Beşiktaş onur mücadelesi verecek. Üçüncülük ayrı bir mesele ama bir de onur mücadelesi var. Onu vermek zorunda. Ben Serdar Adalı'yı da eleştiriyorum. Galatasaray maçından önce işte Yasin Kol atandığında biz bu hakemin her hareketini gözlemleyeceğiz. Eski ünlü bir hakemi getiriyoruz Avrupa'dan. Rapor tutacak, pozisyonları değerlendirecek dedi ki yaptılar da. Şimdi hiç sesi çıkmıyor Serdar Adalı'nın. Fenerbahçe maçında da Yasin Kol'da ses çıkmıyor.
Evet.
Evet, eleştiriyorum yani. Mesut Zengin selamlar saygılar sunarım demiş. Teşekkür ederiz. Hayırlı cumalar. Babaya selamlar, ellerinden öperim. Başarılar dilerim. Sence Kaan mı yoksa Sallai mi defansın sağında oynamalı diyor Fatih Bozkurt. Kaan Ayhan'ı oynatacak Fatih. Selamlar Almanya'ya. Cumalar.
Evet, evet.
Günaydın. Senin için ne yapabilirim?
Evet.
Yapay zekamız tekrar devreye girdi ve hemen onu susturduk. Benim için defans Şampiyonlar Ligi'nde önemli. Paris, Atletico gibi takımlar bütün gün koşuyor diyor. Doğru, İsmail Bektaş doğru söylüyor. Merhabalar, günaydınlar demiş Murat Çağıran. Günaydın. Bestami Kurt iyi yayınlar abi. Galatasaray hangi maçta şampiyonluğu ilan eder diyor. Baba ne diyorsun bu soruya?
Trabzon maçından sonra eder.
Eder. Peki Erkan Yur, Galatasaray taraftarı biz transferi hiç konuşmayalım. Kesin bilgiyi ben vereyim. Transfer dönemi son haftada yapar. Şimdiden niye konuşuyoruz? Biz alıştık diyor Erkan Yur ve Aziz Yıldırım isimli bir dinleyicimiz. 24 yaşında kalecinin bonservisine kadar bilginiz var mı? Yani Santos Brezilya kulüpleri çok para isterler. 5 milyon eurodan başlayacaklardır bence. Benim tahminim o. Ama Galatasaray bu rakamı düşürmeye çalışacak ki kalecinin iradesi de tekrar Avrupa'ya dönmek. İspanya ve İtalya tecrübesi var. Baba ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok. Yarın akşam Galatasaray'a başarılar dilerim.
Peki.
Pazar günü de Beşiktaş'a başarılar dilerim.
<laughs> Bakalım neler olacak.
<laughs>
Herkese mutlu günler. Şimdiden iyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu arada Murat'tan da bir son dakika mesajı geldi. Murat Öğren diyor ki Osimhen, Davinson ve Galatasaray Gabriel Sara'ya kart sınırında Trabzon maçı öncesi çok dikkatli olunması şart. Çünkü hakemler en küçük bir faulde kart göstererek bizi etkilemek istiyorlar diyor. Son derece doğru bir uyarı. Kesin olarak Galatasaray'ın oyuncuların cezalandırılması, cezalı duruma düşmesi için ellerinden geleni yapacaklar. Galatasaray eksik de gitse Trabzon'da yenebilir bence. Baba bir kez daha teşekkür ederim.
Bence de.
Sen de öyle düşünüyorsun değil mi? Eksik de olsa Trabzonspor yenebilir.
Evet, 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 evet.
Herkese mutlu günler.
Hoşça kalın. <clears throat>